Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Tsunami oyununu oynuyoruz. Aranızda bilenler vardır tabi. Benim base basem nerede? Hah, burada. Gördüğünüz gibi. Bu arada çok prolaştıktan sonra geçtim, başlattım videoyu. Fark etmişsinizdir. İşte böyle arkadaşlar, iki trilyon param var. Şimdi üst kata çıkalım. Hop. üç T'ye girdik. Tamam. Şimdi arkadaşlar hızımı size göstereyim. Bekleyin. Hop. Burada. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi gidip en sona gideceğim ve gizli alacağım. Gizli bir tane brainrot. Arkadaşlar aslında ben gizli bir brainrot artık kullanmıyorum da. Gördüğünüz gibi bu arada burada şeyim var. Job job savurum var. Aha, bir tane brainrot şey spamlandı. Gördüğünüz gibi acayip hızlı gidiyorum. Oyunum buga giriyor. Hop. Bu şekilde çok hızlı gidiyorum. Tamam. Yetişemem. Burada durayım böyle. Arkadaşlar bu arada kırk aboneye son yedi abone. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi ya. Of, tsunami bitmiyor. Yetişebilir miyim? Yetişirim bence. Tamam. Yetişemem. Bakayım neler var. Karım alayım bir tane. Hop, burada bırakayım. Belki de dönüşte alırım. Hayır. Koş. Abicim sen ne yapıyorsun? Job job sarı mı vardı elinde? Harbiden de o var. Arkadaşlar ona bir ben sonra gideyim. Orada tam gelirken ona bir vuracağım bununla. Brainrotlar düşecek ve ben alacağım. Hayır, gitti. Kanka bana versene ya.
Kanka sen zenginsin ya, bana ver. Hı, benden zengin değil misin? Kanka onu bana ver. Oo, hep istediğim Brainrot. Bakın arkadaşlar, bende onun ee, burası değil. Bende onun Jıp Jıp Sahur hali var. Bu arada gördüğünüz gibi bu bana üç B veriyor. Jıp Jıp Sahur bana üç nokta altmış dokuz B veriyor. Arkadaşlar diyenler vardır aranızda. Neden peki buradaki six seven almıyorsun? Gördüğünüz gibi bu az veriyor. O benim aldığım six seven ayrı, o ayrı. Şimdi bakalım. Hiçbir şeyimiz yok. O kadar hızlı gidiyorum ki. yedi yüz elli B vereyim. Hmm. Evet, altı T param oldu. Bunlar bana lazım değil. Zaten bende job job sorun var. Aslında arkadaşlar sona gidip bir tane gizli alıp hmm, şu Ospot Prot'un yerine koyabilirim. Aynen öyle yapacağım. Burada saklanayım. Giremiyorum ki arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O kadar hızlıyım ki. Hop. Hadi. Hah, gidebilirim. Hadi. Mistik yerinde durdu. Selamünaleyküm kardeş, sana bir tane vurayım mı? Pardon bu arada. Hadi. Yes, geçtim. Bu arada burada ne varmış? Hepsi acayip kötü. Hadi. Of. Tamam, süper yavaş geliyor da yani bir sona gidemedim. Ah, varabilir miyim? Hayır. Arkadan arkadaşlar gördüğünüz ne geliyor işte, hızlı. Ay, ne oluyor? Hadi ya. Bir türlü gidemedim.
Lavakayı alayım, buraya koyayım. Hadi gidebilirim bu sefer. Kesinlikle giderim. İşte six seven arkadaşlar. Bunu alacağım. Tamam. Arkadaşlar hop, ikinci six seven'ı da alayım bence. İki tane six seven iyidir. Arkadaşlar galiba benim bildiğim maksimum elinize beş tane böyle brainrot alabiliyorsunuz. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ekranıma bir şey oldu. Orada öldüm. Şimdi gideceğim geri brainrotlarımı alacağım. Nerede ölmüşüm? Aa, orada. Bir türlü gidemiyorum arkadaşlar. Şu, şu tsunamilere bir bakın. Yeter artık. Maalesef bir tane alabildim. Diğeri nerede bilmiyorum. Tamam. Şimdi hop. <clears throat> Oyuna birisi girdi arkadaşlar. Acayip zengin. Keşke bana bir tane verebilse. Yani verir de verse. İşte benim de bundan var. Hop, hemen alt kata gidelim. Ve maalesef seni alıyorum ve bunu koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bunu böyle geliştiriyorum. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bir dahaki sefere video olarak bunu mu çekelim yoksa başka bir Roblox'taki oyunu mu çekelim? Yorumlarda yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Bunu iki B yapıyorum arkadaşlar. Ama bekliyorum. Şu anda like atıp abone olun. Öyle yapacağım. beş saniyeniz var. Bakalım yapabilecek misiniz? Bekleyin. Şu anda başlamadı. üç, iki, bir, beş, dört, üç, iki, bir. Galiba abone olup like attınız. Geliştiriyorum. Bir iki B yapacağım. Sizin için arkadaşlar hadi üç B olsun. Tamam. Bir tane de benden olsun. Aa yok. Param yetmiyor. Hmm. Bu da çok zengin değil. Arkadaşlar bu siksemler ne kadar çok seviyor. Bu da çok zengin değil. Bu da çok seviyor siksemleri. Gidin ileride alın ya.
Keşke şu adam arkadaşlar bana bir tane brainrotumdan verse. Şunu verse var ya, uçarım havalara. İşte böyle uçarım. Hop. Durun. Hop, buraya çıkmayı deniyorum. Bekleyin. Evet şimdi. Hmm. Gidelim. Arkadaşlar hatta part ikisini de çekelim mi, yorumlarda yazın. Bu videoda buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.